Biz aslında Büyükşehir Belediyesi iki bin on dörtte Büyükşehir Belediye Kanunu altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla o kapsama girince, Balıkesir'de büyükşehir olunca tabii ki de birçok mahallelerden, mahalle muhtarlıklarına ait olan köy tarlası denen tarlaların birçoğu bize intikal etti o kanunla.
Belediyeye geçti.
Tabii belediye geçti. Biz de tabii bunları daha önce muhtarlıklar e, ecemisil karşılığı e, işte icar dediğimiz sistemle vatandaşa veriyordu. Biz de devam ettik aslında belli bir süre. Çünkü vatandaş eksin, üretim yapsın, o arazide boş kalmasın diye. Ama kendimize ait e, işte yine Kepsut merkezde de e, büyük bir arazimiz var. Tek parça iki yüz on yedi dönüm bir arazimiz var. Orası da daha önceleri hep e, kiraya verildi.
İcara verilmiş.
İcara verildi. Sonra e, tabii biz Büyükşehir Belediyesi ile bir proje kapsamında e, Koç e, üretim merkezi kurduk burada. Büyük bir çiftlik kurduk. E, ve orada e, tabii ki şu anda beş yüz tane anaç koyun var. E, yine bunların işte doğumlar tekrar başladı. E, inşallah bu doğumlarla birlikte e, aldığımız kuzular, çünkü ikiye böldük onların da e, doğum anlarını, üç ay arayla doğum yapacaklar. E, yani burada bir binin üzerinde e, artık canlı hayvana e, sahip olacağız.
Müthiş bir
Tabii bunların içinden de koç, yani ırkı devam ettirebilecek, koç niteliğinde olacak hayvanları bizim veteriner arkadaşlar ayırıyor. Ondan sonra bunları da vatandaşa sübvansiyeli olarak dağıtıyoruz. Yani sürü tabii, sürü sahiplerine, tabii bu işi yapan sürü sahiplerine e, dağıtıyoruz.
damızlık olarak.
Yine orada dişileri de e, kendimize damızlık bırakıyoruz. Yani böyle damızlık niteliği taşıyanları, iyi ırk olanları e, yine kendimize bırakıyoruz. Damızlık olarak bir taraftan da anaç koyun sayımızı arttırarak devam ediyoruz. E, tabii bunu yaparken tabii bunların bir kaba yem ihtiyacı oluştu. E, bu kaba yemi nasıl karşılayalım diye e, şey yapınca dedik ki kendi arazilerimiz var. Kendi arazilerimizi kendimiz ekelim. E, bir kısmını orada e, kaba yem olarak kendi çiftliğimize değerlendirelim. Bir kısmını da e, yani satarak, e, onu yine ihaleyle satarak işte yoncadır, arpadır, buğdaydır, bunları satarak dedik ki e, şey yapalım, hem gelir elde edelim diye bir düşünce ortaya çıktı. E, tabii ben o düşüncenin içinde arkadaşlara çok bir şey söylemedim ama dedim buğday ekelim. E, buğdayı ekelim. E, bu buğdayın e, sapı samanı, yani kendi içimden geçirdim o zamanki hemen bir düşünce kafamda. Nasıl söyledik, bunun sapı samanını biz kaba yem olarak yediririz. E, buğdayı da e, dedim ki una çevirip hemşerilerimize dağıtalım. Çünkü kendi ürettiğimiz e, bir ürün ve çok verimi yüksek olan bir e, cins buğdayı biz ektik burada. Hem buradan dedik ki bundan bir e, deneme yapalım. Yani ne kadar ürün alıyoruz. Çünkü bizim bu bölge, tabii bizim bölgede şöyle ovada e, ortalama e, dönümünde dört yüz kilo falan buğday alınıyor.
En azından bir test edelim yani.
Biraz daha kırsala çıktığın zaman bu çok düşüyor. iki yüz iki yüz elli e, kiloya düşüyor bir dönüm arazide. E tabii biz burada ne kadar ürün alırız derken biz yedi yüz kilo buğday aldık. E, tabii bu iki yüz on yedi dönüm bir kısmı yonca, bir kısmı sılajlık mısır ekiyoruz. Bunlar kaba yem olarak e, buğday ektik ve buradan çıkan buğdayı olduğu gibi hiç şey yapmadan e, una çevirdik. Ve o unu da e, tüm hanelerimize, Kepsut'taki hanelerimizin tamamına baklavalık una çevirdik e, paketleyerek. Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce herkes e, belediyemizin bu üretmiş olduğu buğdaydan elde ettiği unu baklavasını evine tatlısını yapsın, e, yok artarsa taranasını yapsın, e, hamur işlerini yapsın, işte makarnasını üretsin diye tüm hanelere bir günde dağıtımını yaptık. Bütün ekiplerle çıktık hemen herkesin kapısına hiç şeysiz tamamına dağıtım yaptık. Böyle bir şey tabii sosyal belediyecilik e, anlamında biz zaten biliyorsunuz yani e, çok önde gidiyoruz birçok konuda. Biz burada çiftçimizi zaten destekliyoruz. Biz burada dokuz bin dönüm arazi, dokuz bin dekar alana ekilecek mısır tohumunu bu yıl e, tabii Mart ayında alım yaptık, mısır tohumu aldık ve Nisan ayında onlar ekime başlamadan önce tamamına dağıttık. Mısır tohumu dağıttık. Yani dokuz bin dönüm arazi şu anda e, ama e, kuruya bırakır, e, tenesini alır ama sılaj yapar. Sılaj olarak hayvanlarına yedirir. E, kaba yem olarak e, buradaki hayvancılığa destek verir. Ama bu üretimi destekledik. Yani çiftçimizi destekledik. Çünkü bir torba e, mısır tohumu işte kırk kilo civarında geliyor. E, o da e, o piyasa şartlarında bin dokuz yüz ile bin lira arasında satılıyordu. Biz bunu yüz elli liraya vatandaşa verdik mısır tohumunu. Şimdi arpa tohumu dağıtacağız. Yani yüz ton, yüz ton arpa tohumu dağıtacağız. Tabii kırsal bölgede mısır olmuyor. Su istiyor mısır. Sılajlık e, mısırda veya tenede su istediği için kırsal bölgede mısır olmuyor. Daha çok bizim ova köyler, yani suyun olduğu, işte Çaygören Barajı'nın sulama sahası içinde olan bölge, yine e, derelerden sulanan bölgelerde sılajlık mısır tohumu dağıttık. Ama şimdi de kırsal bölgeyi, yani o mısırın olmadığı bölgeyi ihya etmek üzere arpa to- tohumu dağıtacağız. Şimdi yulaf talebi var. Yulaf tohumu da istiyorlar. Tritikale tohumu da istiyorlar. Onların da hazırlığını yapıyor arkadaşlar. Biz o bölgelerde de yulaf ve e, arpa tohumu dağıtımı yapacağız. Ama ilk etapta arpa tohumu yüz ton alımını gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu millet bizim dağ köylerinde, kırsal mahallelerde e, Ekim ayında ekmek zorundalar. Çünkü Kasım'a kaldığı zaman o bölge havalarda soğuyor, yağmur çamur oluyor. Onlar biraz daha eki, erken ekim yapıyor. Şu anda o yüz ton e, Arpa tohumu ve yulaf tohumunu da arkasından alacağımız yulaf tohumunu da dağıtımını gerçekleştireceğiz. Yani tamamen biz ülkemizin şu anda geçmiş olduğu zor şartlarda biz kendi insanımıza dokunmak, onları biraz nefes aldırmak, biraz rahatlatmak. Yani bu verdiğimiz destekler öyle küçük destekler değil. Yani bugün işte arpanın bir, bir kilo arpa on iki lira, on iki buçuk lira gibi maliyeti var. Yani kişi başı iki bin beş yüz lira gibi bir destek vermiş oluyoruz. Ve bu burada birkaç bin insana, tabii tabii üretime, yani birkaç bin haneye hemen e, dokunmuş oluyoruz bu şekilde.
Ki direkt üretime yönelik bir destek bu bir de yani.
Yani bu, bunu da bizim, e, ben şöyle bakıyorum, yani bunu işte biraz önce girişte yapmış olduğunuz tabirin dışında biz bir görev olarak addediyoruz. Çünkü biz gerçekten he, e, mutlaka altyapımızı, üst yapımızı, zorunlu olduğumuz işlerin tamamını en iyi şekilde, en kaliteli şekilde yaparken bir yandan da sosyal belediyeciliği, vatandaşına dokunan, vatandaşın derdiyle dertlenen, onların sıkıntılarını gideren, onların her sorununda yanında olan bir belediye olarak bugüne kadar zaten geldik. Bundan sonra da bunu hep çıtayı bir üste koyarak gidiyoruz. Hep bir yukarı koyarak gidiyoruz. Yani daha da genişleterek gidiyoruz. Ve e, sosyal belediyeciliğin sonu sosyalist belediyecilikse ben e, zaten çok eskiden beri kendimi öyle adlediyordum. Bazen böyle tartışma, ya işte sosyalist arkadaşlar olurdu. Tabii onlar kızılız derlerdi. E ben de sosyalistim ama ben yeşilim derdim. Ben de yeşil sosyalistim derdim. Gerçekten biz bunları zaten bizim asli görevimiz olarak kabul ederek o şekilde arkadaşlarımızla yürüyoruz. E, hizmetleri götürmeye çalışıyoruz. İşte biraz önce dedim, bizim zaten bildiğiniz gibi ta en başından e, ne zaman devlet kitapları ücretsiz sıraların üzerine koymaya başladı,
Onu da ayrı soracaktım başkanım.
hemen arkasından biz bir proje, hemen proje koyduk ortaya. Dedik ki kitaplar devletimizden, kırtasiyeniz belediyemizden.
Kırtasiye.
Aynı şekilde sıraların üzerine koyduk. Devlet, e, devlet neden böyle bir e, kitapları bedava sıraların üzerine, okullar açıldığı gün herkes sırasının üzerine kitabı e, buldu.
Ki bu yıl yardımcı kitaplar da verildi.
Evet. Bunu neye gerek duydu? İnsanların tam okulların açılacağı zaman birçok masraf ediyor. Ee, öğretmenler hepsi, e, sınıf öğretmenleri ayrı kitaplar alıyor. Bir müfredatın e, hepsi birbirine karışıyor. E, kitaplar bulunmuyor.
Doğru.
Günlerce kitapsız okula gidip geliyor çocuklar ve eğitim aksıyor. Bunları tamamen kökten çözmek için devlet kendi müfredatına uygun kitapları bastırıyor, hazırlıyor ve onları sosyal devletin gereğini yapıyor.
Sosyal devlet.
Buyurun çocuklar diyor, önlerine koyuyor.
Bu kesintisiz olarak bunu sürekli yaptınız değil mi başkanım Kepsut'ta?
<clears throat> Bunu yaparken tabii hiç kesmedik.
Yani kitapları devletin karşıladığı dönemden beri Kepsut Belediyesi ha, o eğitim inkıtaya uğradı zaten.
Hiç kesmedik. Sadece pandemi döneminde okulların kapandığı, tabii o okulların kapalı olduğu dönemde zaten e, onu gerçekleştiremedik ama biz e, bu yıl on birinci yıl, bu yıl yine herkesin sırasının üzerine bir yıl e, kullanabileceği kırtasiyeyi çantaların içinde e, sıraların üzerine bıraktık çocuklarımızın ve onlara e, sadece e, gelip işte öğretmenlerini dinlemeleri. Çünkü bir eksiksiz ihtiyaç, e, işte kırtasiye, kırtasiye. Bir de bu sene biraz önce söylediğiniz gibi devlet yardımcı kitaplar da verdi.
Evet, evet doğru.
Çünkü öğretmenler öğretmenler e, istiyor.
O önemli bir ayrıntıydı.
Tabii onlar da kaliteli bir eğitim verebilmek adına, çocukları daha çok bilgilendirmek adına kaynak e, bir, olabilecek e, yardımcı kitaplardan istiyor.
Ki ciddi bir maliyet artışı vardı orada. Yardımcı kitapları.
E, aldırıyordu veliler. Onları da dedi gerek yok, ben size onları da koyuyorum dedi. Onlar da kondu. Ve ne oldu? Veliler birçok maliyetten kurtuldu. Okula çocukların başladığı dönemde. Bunun yanında da hem e, siz eğer eğitim almak istiyorsanız, öğretmenler siz de iyi eğitim vermek istiyorsanız buyurun biz size yardımcı kitaplarınızı da koyuyoruz dedi. Biz de kırtasiyemizi ona göre biraz daha büyüttük. Çantanın içine koyduğumuz kırtasiye yardımlarını biraz daha genişleterek koyduk. Yani buna benzer. O kadar çok iş yapıyoruz ki. Yani bizim Türkiye'de tekiz. Hemşire barındırıp, yani bünyesinde hemşire istihdam edip her gün günlük olarak, günlük olarak e, en az yüz yetmiş ile iki yüz otuz haneye giriyoruz biz.
Yani o
Günlük giriyoruz.
sağlık, sağlık
Gencinin de ameliyat oluyor Balıkesir'de. Hastanede ameliyatını gerçekleştiriyor. Oradan ev, köyüne gidiyor. İğnesi var, serumu var, pansumanı var. Orada bunların yapılması lazım. Sağlık ocakları es-, eskiden köylerde sağlık evleri, sağlık ocakları vardı, kapandı. Bunların hepsinin elli elli iki kilometre uzaklıktaki mahallelerimizin Kepsut'a iki günde bir en az. Eğer iğnesi varsa her gün gelmek zorunda. Pansuman yaptırması gerekiyorsa iki günde bir pansumana gelmesi lazım. Sondası varsa onu değiştirmesi lazım. Serumu varsa saatinde, e, takılıp, e, bitince çıkarılması lazım. Bunları tamamen biz gerçekleştiriyoruz. Bakın o kadar rahatladık. Biz daha önce kırsal mahallelere çıktığımız zaman hep bu şikayetle karşı karşıyaydık. Diyor ki ben iğne vurdurmak için işte, e, ta Kepsut'a gidip gelmek zorundayım. Ben buradan arabam yok. Ben araba kiralıyorum. Bir taksi kiralayıp gidiyorum. Ama gaz parasını veriyorum, ama işte benzin parasını veriyorum, ama günlük gidip geliyorum. Ve biz bunları çözdük. Bu sıkıntıyı çözünce şimdi insanlarımız artık bunu kanıksadı, bunu, e, bu hizmeti de gördü. Artık hiç sorun yok. Aile hekimlerine protokol yaptık. Aile hekimlerinin de zorunlu olarak yazdıkları işte bu tür, e, ilaçlarda, iğnelerde, e, biz hemen bize bildiriyorlar. Biz filanca mahallemizde şu hanedeki şu şahsa işte şu iğneyi yazdık diye bildiriyorlar. Biz onun saatleri eğer antibiyotikse sabah akşam vurulması gerekiyor, sabah akşam gidiyoruz.
Serumların saatini belirliyoruz. Mutlaka elli kilometrede olsa e, o serumu takıyoruz. Bu iki saat sonra gidiyoruz, serumunu çıkarmaya gidiyoruz. Yani bu kadar e, en ayrıntısına kadar, ince ayrıntısına kadar ilgileniyoruz. Yaşlılar reçete yazılıyor. İşte sabah akşam içilecek, öğlen bir torba ilaç. Onu zaten hangi ilacı hangi saatte içeceğini bile bilemiyor. Çorbanı içtin mi? İçtim. Karnı tok, tok karnına ne, hangi ilaçları sabah içmesi gerekiyorsa onları içiriyoruz. Akşam hangi ilaçları içmesi gerekiyorsa içiriyoruz. Günde bir tanesi bir tane. Sabah akşamsa onlar orasına kadar ilgileniyoruz. Bu da yetmedi, dedik ki ya bir de kendine bakamayacak durumda olanlara dedik ki bir yer oluşturalım. En azından bu tedavileri sürecinde kendileri ayağa dikilinceye kadar, bakımlarını kendileri kendilerine yapabilecekleri duruma gelinceye kadar biz bir yerde bakalım bu insanlara. Ve, ve Vefa Evi projemizi gerçekleştirdik. dokuz yıl oldu o da. Ve orada, orası bir istasyon.
Orada da Kepsut
Zaman zaman yirmi kişi, yirmi hemşerimiz kalıyor. Bazen on beşe iniyor, ona iniyor. Ama bir de sabit orada dokuz on tane devamlı kalan var. Sürekli kalan var bizim baktığımız. Ve bunun dışındakilerde kimi iki ay kalıyor, kimi üç ay kalıyor, kimi bir ay kalıyor. Yani kendim artık ben düzeldim, kendi işlerimi yaparım diyebildiği ana geldi mi yine götürüyoruz. Götürürken de hanesinin temizliğini, bakımını, tamir tadilatı varsa, yapılacak yerleri varsa onları da yaparak yeniden evine götürüyoruz. Bu şekilde de e, bir hizmet etmeye çalışıyor. Yani daha doğrusu insanımızın e, dokunabilecek, ihtiyaç duyduğu her konuda biz varız. Mesela bu yıl e, bir protokol imzaladık Tarım İl Müdürlüğü ile. Türkiye Belediyeler Birliği ve Tarım Bakanlığı arasında yapılmış olan protokolü biz de Tarım İl Müdürlüğü'ne tek bu işi uygulayan belediyeyiz. Hayvan hastalıkları, hayvan hastalıklarına mücadele protokolü imzaladık. Tüm ilçemizdeki küçük baş, büyük baş yaşayan canlı hayvanların tamamının bu hastalıklardan koruyacak aşılarını, iğnelerini biz karşılıyoruz belediye olarak.
Belediye, Kepsut Belediyesi olarak.
Belediye, belediye olarak biz karşılıyoruz. Tarım İl Müdürlüğü'nün veterinerleri bu şap aşılarını, çiçek aşılarını, diğer aşıları, altı yedi çeşit bu aşı dönemleri var. Bunların tamamını uyguluyor. Bize fatura ediyorlar, biz ödüyoruz. Aslında öyle geniş imkanları olan bir belediye değiliz. Biz e, biraz e, daha iç kesimde e, bir belediyeyiz. Ama bu kaynakları da bir şekilde e, belediyemizde akıl koyarak, tüm arkadaşlarımızla birlikte akıl koyarak bir şekilde hallediyoruz. Yani bu mesele o zaten. Bir şeye istişare, akıl koymak, e, parayı ve insanı iyi yönettiğin zaman sorun çözülüyor.